Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft 4. Yok. Neyse hatırlamıyorum. Ekrana yazarım. Neyse en son biz buraya evimizi yapacaktık ki fark ettim. Şimdi de şuraya evimizi yapmaya başlayalım. Şöyle. Buraya huş koyacağım. O yüzden yerleri şimdilik ellemeyeyim. 1, 2. Ya odun niye yapıyordum değil mi ya ben? Ağaç. Ağaç yok. Ya bulduğum yeri ya. Aha, fidan fidan fidan. Bak bu fidanları ekelim. Evimizin yanında ağaç olsun ki. Yani istediğimizde ağaç kesebilelim. Sonuçta ağaç kesmemiz lazım. Baltalar elimizde. Tabletler elimizde. Biz gideriz ormana. Ağaçla konuşmaya. Aa, dur lan. Şurası çok güzel değil mi? Bakın gösteriyorum şu an. Orası çok güzel. Aslında oraya evimi yapabilirim. Evet lan oraya yapacağım evimi. Onları kırayım. Ben oraya yapmayı düşünüyorum. Bence daha güzel olur. O zaman burayı böyle topluyorum. Buraya başka bir şey yaparım. Belki demir farmı falan yaparım ben. Ama farm için köyün yanında yok. Neyse bir köylü bulurum ben, buraya getiririm. Ama nasıl getiririm onu bilmem. Evet, evimizi tam buraya yapacağız. O yüzden şunları çeviriyorum. Şöyle. Heh. Allah. Burayı kazmak uzun sürecek. Asimetrik olmuş. Bir dakika, ben bunu tamir ederim ha. Asimetrik bir şey istemiyorum.
Neyse ya. Gece oluyor. Neyse ben burayı kazıp videoyu devam ettiririm. Daha çok var. Şey bulduk. Kömür. Kömürü evimize koyarız. Işık olur. Şimdi biz bunları kıralım. Üf, yanıyor. Orada kömür var mı? Orada. Bir dakika meşale yapalım. Meşale varmış. Vallahi evimizin üstünde bir yarık var ama altında da maden var. Bu nedir ya? Neyse ama kömür önemli. Aşağımızda da bu arada maden var. Maden girişini toprakla kapattım. Oraya yakında kapı koyarım arkadaşlar. Şimdi biz bu kömürleri kıralım. Sonra ben evi yapmaya devam edeceğim. Az kaldı bu arada. Neyse. Ev bitince gene şey yaparım. Arkadaşlar yoruldum. Devamını bir sonraki videoda yapacağım. Hadi görüşürüz.